Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda Samsung Galaxy S yirmi beş Ultra'nın kutu açılışını ve ön incelemesini gerçekleştireceğiz. Yeni S yirmi beş serisiyle alakalı bir ön inceleme videosunu aslında dün yayınlamıştım ama cihazlar daha tanıtılmadan önce kısa süreli bir deneme imkanımız olmuştu ve orada bir ilk izlenim olarak o videoyu yayınlamıştım. Yani cihazların kamerasını vesaire test etme şansım olmamıştı. Ve cihazların tanıtıldığı gün yeni Galaxy S yirmi beş Ultra elime ulaştı. Cihazın kutusunu da ilk kez sizlerle birlikte açacağım ve S yirmi beş Ultra'yı kurup sizlerle birlikte yeni gelen özelliklere ve kamerasına bu videoda detaylı şekilde bakmış olacağız. Bu arada yanımda bir de S yirmi dört Ultra var. E, bu cihazı kutusundan çıkardıktan sonra önceki modelle olan tasarım ve özellik farklarına da yine yakından bakacağız. Daha fazla uzatmadan kutu açılışına geçmek istiyorum ama öncesinde videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi gelin S yirmi beş Ultra'yı kutusundan çıkaralım. Evet, S yirmi beş Ultra'nın kutusunu görüyorsunuz. Her sene olduğu gibi sade bir tasarım, siyah, üzerinde cihazın bir fotoğrafı yer alıyor. Burada biraz daha çizim tarzında yapmışlar. Altta Galaxy S yirmi beş Ultra yazısını görüyoruz. Cihazın kendisiyle birlikte S Pen'in resmini de burada görebiliyoruz. Şimdi gelin cihazımızı kutusundan çıkaralım. Ve kutuyu açtığımızda Galaxy S yirmi beş Ultra bizleri karşılıyor. Şu anda gördüğünüz model titanyum mavi renkte. Birkaç farklı renk seçeneği var. Hepsi de gerçekten güzel ama bu mavi renk özellikle benim hoşuma gitmişti. Hatta ön inceleme videosunda favori rengim olduğundan bahsetmiştim. Evet, S yirmi beş Ultra'yı kutusundan alalım. Kutunun içerisinde başka bir şey yok gibi gözüküyor ama şurada bir zarfımız var. Kutunun üst tarafında kalıyor ve bunun içerisinde bir kablo çıkacak ama biz öncesinde şöyle cihazı sizlere göstermek istiyorum. Tasarımımız yenilendi. Bazı ufak değişiklikler var. Ön taraftaki jelatininden de kurtulalım. Telefonumuz açılıyor. Samsung Galaxy logosunu gördük. Bu esnada telefonu kenara bırakıp kutu içeriğine devam etmek istiyorum. Zaten birazdan cihaza yeterince bakacağız. Ee, burada dediğim gibi bir adet zarfımız var. Bu zarfını da hemen sizlerle açalım. İçerisinde bir zarf daha çıkıyor ve burada bir sim kart iğnesi, kullanım kılavuzu ve bir adet U S B Type-C kablosu görüyoruz. Maalesef kutu içeriğinde herhangi bir adaptör yer almıyor. Bu arada Galaxy S yirmi dört Ultra kırk beş wattlık hızlı şarjı destekliyor. Bunu da söylemiş olayım. Yani bu kabloya uyumlu bir adaptör satın alırsanız cihazı kırk beş watt gücünde şarj edebiliyorsunuz. Cihazımızın kutu içeriği bu şekilde. Kutumuzu artık kapatabiliriz. Bir adet telefon ve kablosu çıkıyor. Bunun dışında herhangi bir şey yer almıyor. Şimdi telefonun kendisine dönecek olursak. Cihazın kurulumunu gerçekleştirmeden önce tasarımla başlamak istiyorum. Biraz önce bahsettiğim gibi bendeki model titanyum mavi. Yani bazı açılardan gri duruyor, bazı açılardansa bu mavi rengi güzel bir şekilde yansıtabiliyor. Gelen ışığa göre de renk bayağı fark ediyor. Şimdi yanına bir de S yirmi dört Ultra koyalım. Sağ elimde gördüğünüz S yirmi dört Ultra'da biraz daha keskin hatlar yer alırken yeni modelde biraz daha oval köşeler bulunuyor. Bu da biraz daha artık sizin göz zevkinize kalmış. Yani hangi modeli daha çok beğenirsiniz bilmiyorum ama S yirmi dört Ultra'yı tek elle kullanmaya çalıştığınızda biraz daha sivri kalıyor ama S yirmi beş Ultra aynı boyutta, hatta biraz daha büyük bir ekrana sahip olmasına rağmen tek elle kullanması biraz daha rahat bir cihaz. Cihazları şu şekilde yan yana koyduğumuzda boyutlarının aynı olduğunu görebiliyorsunuz ama S yirmi dört Ultra'da altı nokta sekiz inçlik bir ekran bulunurken S yirmi beş Ultra'da bu ekran altı nokta dokuz inçe yükseltildi. Yani arada ufak da olsa bir farklılık var. Bu da ekran çerçevelerinden kaynaklı. Evet, şimdi cihazın kurulumunu birlikte yapacağız. Bu esnada da Galaxy S yirmi beş Ultra'nın ekranını görüyorsunuz. Çok ince çerçevelere sahip. Bu arada arayüz tarafında da önceki modele göre çok daha hızlı çalıştığı söyleniyor. One U I yedi ile birlikte. One U I yediyi zaten tasarım anlamında çok beğendim ben cihazın ön incelemesini yaparken. Şimdi zaten birlikte onu göreceğiz. Ben kurulum kısımlarını halledeyim, sonrasında devam edelim. Cihazın kurulumunu yaparken bu sekmeyi sizlere göstermek istedim. Artık cihazdaki yapay zeka asistanı, yani Google Asistan tamamen Gemini destekli. Yani aslında telefonun yan düğmesine bastığınızda Tamamen Gemini ile konuşuyorsunuz ve S yirmi beş Ultra'daki en büyük yeniliklerden bir tanesi de bu yapay zeka tarafında. Yapay zeka asistanı sayesinde yapabileceklerinizin sınırı artık çok daha genişledi ve artık Gemini'den çok daha farklı komutlarla bir şeyler isteyebiliyorsunuz ve cross app desteği geldi. Tek seferde birden fazla işlem yapabiliyor ve bunu farklı uygulamalar kullanarak yapabiliyor. Bunu da zaten birazdan sizlerle birlikte deneyeceğiz. Evet, Galaxy S yirmi beş Ultra'nın kurulumu tamamlandı ve ana menüye geldik. Şu anda One U I yedi arayüzüyle birlikte S yirmi beş Ultra'nın ana ekranını görüyorsunuz. One U I yediyi ben tasarım anlamında çok beğendim. Özellikle bu widgetlar, bunların tasarımları vesaire biraz daha yumuşatılmış, biraz daha hoş bir görünüme kavuşturulmuş. Tabii ki de bu benim izlenimim. Bu arada yeni gelen özellikleri de burada yavaş yavaş görüyoruz. Mesela Now Brief eklenen özelliklerden bir tanesi. Şurada yandan çektiğimizde görebileceğimiz çizim asistanı özelliğimiz var. İşte sözlü çevirmen zaten vardı ama A I ile seç diye yeni bir özellik de eklendi. Bunları birazdan sizlere göstereceğim. Cihazın özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Eğer ön inceleme videosunu izlemediyseniz diye temel özelliklere bakacak olursak üzerinde altı nokta dokuz inçlik Q H D Plus çözünürlüğünde yüz yirmi hertzlik bir AMOLED ekran yer alıyor. İşlemci tarafında Snapdragon sekiz Elite versiyonunu görüyoruz ama Snapdragon sekiz Elite for Galaxy olarak geçiyor. Yani aslında Snapdragon'un Samsung Galaxy'ye özel ürettiği bir versiyonu. Yani Snapdragon sekiz Elite'i kullanan diğer Android cihazlara göre biraz daha performanslı olduğunu söyleyebilirim. Bunu daha detaylı incelemede zaten test edeceğiz. Cihazda gördüğünüz gibi on iki gigabaytlık bir RAM ve iki yüz elli altı gigabaytlık depolama bulunuyor. Bunun beş yüz on iki ve bir terabaytlık seçenekleri de yer alıyor. Bendeki model şu anda baz model. Kameraya geçmeden önce hızlıca bu yapay zeka özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Cihazın kilit tuşuna bastığınızda gördüğünüz gibi doğrudan Gemini açılıyor ve hemen sizi dinlemeye başlıyor. Ve artık herhangi bir asistandan ziyade yapay zeka destekli olduğu için yapmak istediğiniz şeyi söylediğinizde gerçekten yapabiliyor. Mesela ön incelemede denediğim bir örneği göstermek istiyorum. Fenerbahçe'nin bu sezonki tüm iç saha maçlarını bul ve takvime ekle. Evet, bunun için birkaç saniye bekleyeceğiz. Ve evet, Gemini Fenerbahçe'nin iç saha maçlarını yaklaşık olarak on saniye içerisinde buldu. Evet, ekle diyelim ve gördüğünüz gibi Google Takvim uygulamasında şöyle açmak istiyorum. Ve evet, takvim uygulamasını açtığımda gördüğünüz gibi daha öncesinde hiçbir aktivite eklememiştim ve takvimim Fenerbahçe'nin bu sezonki iç saha maçlarıyla doldu. İstersen tabii deplasman maçlarını da ekleyebilirim ama takımınızın maçlarını kaçırmadan izlemek istiyorsanız bunun gibi komutları kullanabiliyorsunuz. Tabii ki benim gösterdiğim sadece bir örnek. Bununla birlikte çok daha farklı şeyler yapılabiliyor. Hatta Cross App desteği sayesinde mesela galerideki kırmızı tişörtlü fotoğraflarımı işte şu kişiye gönder diyebiliyorsunuz. Bunun gibi örnekler vererek aslında yapay zekadan artık çok daha spesifik isteklerde bulunabiliyorsunuz. Onun için aslında bu telefonu ben biraz daha aktif kullandığımda inceleme videosunda çok daha detaylı şekilde test edeceğim. Yani bu Now Brief özelliğini, bu diğer yapay zeka özelliklerini telefonda gerçekten galerisi dolu olduğunda, içerisinde WhatsApp kurulu olduğunda vesaire nasıl çalıştığını göreceğiz. Çünkü önemli olan biraz daha bunu aktif olarak nasıl kullanabildiğimiz. Cihazın kutusunu, tasarımını, ekranını vesaire gördük. Şimdi gelin isterseniz Galaxy S yirmi beş Ultra'nın kamerasını test edelim. Evet, şimdi Galaxy S yirmi beş Ultra'nın kamera özelliklerini test etmek için biraz dolanacağız. Çok da güzel bir hava. Bir kış günü olmasına rağmen güneşli güzel bir hava var. Burada biraz güzel fotoğraf ve video örnekleri çekeceğiz. Bu esnada cihazın kamera donanımından da bahsetmek istiyorum. Galaxy S yirmi beş Ultra'nın kamera özellikleri aslında kağıt üzerinde S yirmi dört Ultra ile bayağı bir benzer. iki yüz megapiksellik bir ana kamerası var. elli megapiksellik beş x telefoto lensi, on megapiksellik üç x telefoto lensi ve elli megapiksellik ultra geniş açı kamerası yer alıyor.
Önceki modele göre bu alandaki geliştirme S yirmi dört Ultra'daki geniş açılı kamera on iki megapiksel çözünürlüğündeydi. Bu modelde ise elli megapiksele yükseltilmiş yeni bir lens kullanılmış ve detaylarda çok daha başarılı fotoğraflar çekebiliyor. Hem geniş açılı fotoğraflarda bu geçerli hem de geniş açı lens kullanarak çektiğiniz makro fotoğraflarda çok daha iyi detaylar alabiliyorsunuz. Geniş açılı kameranın elli megapiksele yükseltilmesiyle birlikte artık Galaxy S yirmi beş Ultra üç kamerasıyla birlikte de sekiz K video çekebiliyor. Önceki modelde sekiz K video ana kamera ve telefoto lensle birlikte çekebiliyordunuz. Yeni modelde ise artık ultra geniş açılı kamera da buna dahil oldu. Cihazın Pro video moduna log video kaydı özelliği de eklendi. Bu da aslında bence beklenen özelliklerden bir tanesiydi. iPhone'lara geçtiğimiz sene eklenen bir özellikti. Artık Galaxy S yirmi beş Ultra'da log video kaydı yapabiliyor. Bu sayede profesyonel video içeriği üretmek isteyen insanlar için de bence güzel bir gelişme olmuş. Evet, benim bu videoda Galaxy S yirmi beş Ultra ile alakalı bahsedebileceklerim bunlar. Cihazı kutusundan çıkardık ve bir ön incelemesini gerçekleştirdik. Tabii ki daha detaylı performans ve kamera testlerini inceleme videosunu yapacağız. Bununla birlikte bahsettiğim bu yapay zeka özelliklerinde daha detaylı demolarını yine inceleme videosunda yapmayı düşünüyorum. Bu hafta içerisinde Galaxy S yirmi beş Ultra ile en ciddi rakibi olan iPhone on altı Pro'nun da kamera karşılaştırma videosu yayında olacak. Eğer hala YouTube kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.